Spor sonrası hemen spordan çıkar çıkmaz cilt temizliği neden şart? Ter, bakteri, sürtünme, siyah nokta, sivilce ve kıl kökü iltihaplarına yani folikülite neden oluyor. O yüzden neler yapmalıyız madde madde açıklayacağım. Spordan çıkar çıkmaz yirmi dakikayı geçmeden yüzümüzü mutlaka ılık suyla yıkamalıyız. Terliyken asla beklememeliyiz. İkinci olarak hemen cilt tipimize uygun bir temizleme jeli kullanmalıyız. Özellikle cildiniz yağlı, karma veya akneye meyilliyse salisilik asitli veya çay ağacı yağlı bir temizleme jeli tercih etmelisiniz. Üçüncü olarak hanımlar, özellikle sizlere söylüyorum, makyajla spor yaptıysanız eğer mutlaka çift aşamalı temizlik yapmanız gerekiyor. Önce misel su, sonra temizleme jeli ya da önce temizleme jeli, sonra misel su. Bu şekilde çift aşamalı temizliği gerçekleştirmiş olursunuz. Vücut da çok önemli. Özellikle sporcularda, takviye kullananlarda göğüs ve sırt bölgesinde, bazen de poponun üzerinde çok fazla kıl kökü iltihabı görülebiliyor. Spor sonrası duşta mutlaka salisilik asitli veya çay ağacı yağlı bir duş jeli kullanmayı ihmal etmeyin ve duşta bu temizleme jelini kullanırken etkili olabilmesi için köpürtün ve üç dakika bekletin. Ardından durulayabilirsiniz. Peki cildimizi temizledik. Temizledikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Temizlik sonrası mutlaka nemlendirici şart. Nemlendiricimiz nasıl olmalı? Su bazlı, non-komedojenik yani gözenekleri tıkamayan, dermatolojik olarak test edilmiş, cilt tipimize uygun bir ürün olmalı. Yani cildimiz yağlıysa yağlı cilt tipi için, normal cilt tipi ise normal cilt tipi için, kuruysa kuru cilt tipleri için uygun bir yüz ve vücut nemlendiricisi. Ben nemlendiriciyi seçemiyorum diyenler olacak. Hepsi ambalajın üzerinde yazar ve ürünün U T S kaydına bakmayı da ihmal etmeyin.